Arkadaşlar selam. İki gündür video gelmiyor, o yüzden şimdi video çekiyorum. Canınız sıkılmasın arkadaşlar. Bu bütün videoları kaç günde bitirirsiniz? Hepsini her gün beş beş isterseniz arkadaşlar. Hep vallahi bu videoları otuz günde bitirirsiniz ya. Kanaldaki videoları. Bayağı vallahi otuz gün. otuz ya da on günde bitirirsiniz arkadaşlar. O yüzden emin değilim. Ne zaman bitirirsiniz onu bilmiyorum. Hızlı hızlı bitirirseniz on günde bitirirsiniz. Param da yok zaten. Para harcamadan çok iyi geliştim arkadaşlar. Ben oynadım biraz bu sezonla ilgili anlatayım size diye. İşte oynadım. Arkadaşlar bunları veriyor ama onları veriyor ama arkadaşlar bu alttakileri vermiyor. Çünkü neden? Onlar parayla alınıyor. Gördüğünüz gibi parayla alınıyor bunlar. Bu alttakiler ama üsttekiler bedava. Bir maç yapalım da. altı level oldum ya. Kaç level gelecek? altı altı. altıya altı. Hoppa. Tamam. O da bana attı. Ben de ona attım. Benimki iyi çıktı. Hadi bakayım. Ha. Taktik baba. Lan. Taktiğimi çalma lan. Ya. Şimdi bir şey diyeceğim ama neyse. Elmasım var la, versene topu. Ay başlayayım ya. Topu vermiyor. Hı. Bugünler çok video çekemiyorum. Çünkü hastayım. Ah, heh. Bazı yerlere gidiyorum. O yüzden çok video çekemiyorum.
Lan adam beni geçti la. Adam beni geçti la. Hayır başlayayım oğlum. Çık çık adamdan korktum ben. Çık la. Korktum ben adamdan. Dur la. Çık adamdan korktum ben. Çık la çık. Mega League. YouTube inşallah bunu. Oha. Aga ben ne nasıl oha. Milyonlarca aşağıdayım ben la burada Mega League'de. YouTube inşallah videomu koyarsın ya. Sandığı da açalım da. Aa çıktı gitti arkadaşlar. Açabiliyorum arkadaşlar onu.
Yapma yere yere değiyor.
Evet arkadaşlar tuvalete gel gittim ve geldim. Ee, açıklar gitmedi daha. Ee, ya parayla mı yine?
Yoldan uçuyor mu?
İki daha.
Buraya mı koyayım?
Parayla istiyor ya. Beş adım tamamladın diyor.
Babaanneler yakacak mı yakmayacak mı diye. Onu da yıkatarsa kaldırsa.
Girelim hemen.
Yıkadım da penceresi de neyse. Bunlar da babaanne yaptım dedim burada.
Aga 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 aga. Ortada patladı top. Arkadaşlar ortada patladı top. Aga be şansım az. Line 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 line. Aga be aga be aga be. Ya. Sen al. Engellerim şey.
Bir de bana gülüyorlar. Al. Bak gülümsüyor bana bir de. Hay ben senin. Oha! Oha! Abi o ne? Oha, almış. Para para parayı almış herhalde la. <laughs> İkimizin de gitti. Yeni başlamış oyunu ben. Yeni başlamış oyunu bir de ya. Hoppa, al şunu. Hop. Dövdüm adamı orada. Neyse. Eee ne oldu? Tamam, oyun kaçtı orada. Ya. Ne? Hile var. Bu oyunda oynayın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Heh, ağlasın sonra. Ya da ağlama. Abi o ne? Oha. Son günlerde kötü günler geçirdim arkadaşlar. <clears throat> Bir de bu şimdi böyle şey.
Beni TikTok'tan da takip edin arkadaşlar. Hmm. Bir tane daha mı maç yapalım? Bir tane daha maç yapalım, sonra videoyu bitirelim. dokuz dakika olmuş ya, on dakika olacak. Aynen.
Baban yok kalmasın, baban götürür. Bunu tavana koy koyar. Yatarlar mı? Ha, o tavana. Tavana koy koyar yavrum. Oradan gitmeden.
Hırslı oynamam gerek arkadaşlar.
Ötü koyar. Yok. Yok. Ha, otur.
Ya da arkadaşlar, e, videoyu ben bitiriyorum burada. Hadi bay bay arkadaşlar.